Aydın Didim Efeler Mahallesi'nden herkese merhabalar. Bugün sizlere köşe başında 310 metrekare arsa üzerine 4+1 tam müstakil ayrı mutfaklı alt katta yatak odalı bir villanın tanıtımı için geldik. Villamız Efeler Mahallesi'nde 3. Koya Çamlık sahiline yalnızca 2 kilometre mesafede, Sağtur sahiline de 2 kilometre mesafedeyiz. Köşe parseldeyiz. Hem bana göre sağ tarafım hem villanın ön cephesinden yol geçiyor. Tam köşe konumdayız. Müstakil havuzlu 310 metrekare. Efeler merkeze yalnızca 600 metre mesafedeyiz. Burası araç otopark alanımız. İster SUV ister sedan aracınızı rahatça park edebileceğiniz bir alan. Bana göre hemen sol tarafında ise havuz alanına geçiş yapabileceğiniz bir alan. Yerler 60'a 120 travertenle kaplanmış. Kaymaz travertenler bunlar. Dilediğiniz zaman burada çocuklarınız havuza girdiği zaman kayıp düşme riski söz konusu değil. Binamızın dış cephesi dört tarafı yanan apliklerle süslenmiş. Çok şık duruyor. Burada çok fazla abartılmamış iki adet süs ağacımız var. Etrafı yine siyah taşlarla kapatılmış. Binamızın duvarında gerek villanın gerek de dış duvarlarında priz girişleri var. Havuz başında oturduğunuz zaman şayet bilgisayarınızdan veya tabletinizden bir işlem yaptığınız zaman burada da aynı şekilde elektrik var ve kullanabilirsiniz. Havuz başında çok şık bir güneş kırıcımız var. Yine elmas kesim led aydınlatmalar kullanılmış. Yine burada binamızın merkezi güvenlik sistemini faal olduğu kamera sistemimiz mevcut. Burada geniş bir havuz alanımız var. Bizim giriş yaptığımız yer araç otopark alanımızdı. Ama villamızın yaya giriş kapısı da bu tarafta. Senden şöyle bir geçmeni istiyorum. Birazdan yukarı katlardan da daha net göreceğiz. Hem buramız yol cepheli, hem villamızın ön tarafı bana göre sol tarafı yol cepheli, hem de yine aynı şekilde villamızın diğer bir cephesi de yol cepheli. Yani tam köşe konumdayız, köşe parseldeyiz. Gel şimdi havuz alanını bir göster istersen. Burada çok geniş bir havuz alanımız var. Yine kobra başlığımız, havuzumuzun merdivenleri faal bir şekilde takılmış. Denge tankı, havuzun motoru, her şey faal bir şekilde sizlere sadece gelip taşınmak kalıyor. Şöyle bir arkaya geç, şuradaki şu veranda alanını bir göster. Burası güneş kırıcıyla kapanmış. Yazın havuza girdiğiniz zaman burada çok rahat serinleyebilirsiniz. Şezlong atabilirsiniz. Ya da mutfaktaki sürgülü kapıdan da burada yine kahvaltınızı ve akşam yemeğinizi yiyebileceğiniz bir alan diyeyim. Dilerseniz camla kapatıp burayı kış bahçesi haline de getirebilirsiniz. Yine villamızın istinat duvarları, bahçe duvarlarının üzeri yine küre aydınlatmalarla donatılmış. Şöyle bir gel istersen evin etrafını önce bir gezelim, sonra içeri doğru gidelim.
Ne dedik? Yerlerde 60'a 120 kaymaz travertenlerimiz var. Burası villamızın yaya giriş kapısı. Dilerseniz aracınızı otoparka park edip oradan da giriş yapabilirsiniz. Veyahut bir misafiriniz geldiği zaman bunu yaya kapısında da karşılayabilirsiniz. Hemen villamızın diğer tarafında binamızın havuz yaya giriş kapısından girdiğiniz an itibariyle burada bir bahçe peyzaj çalışması var. Bu da L şeklinde duruyor. Fazla abartılmamış. Yazlık için ideal. Yine dışarıda montalama olarak mineral sıva ve montalama tercih edilmiş. Yine dört taraflı yanan apliklerimiz kullanılmış. Bu da çok şık duruyor. Bu arada fiyatımız 19.750.000 lira. Pazarlık payımız mevcuttur. Didim içi daire arsa takasına da açığız. Binamızın iskanı alınmış. Kat mülkiyet tapulu. Herhangi bir evrak eksiği yok. Bugün gelip beğendiğiniz takdirde pazarlığını bitirip en geç 2 gün içerisinde tapunuzu teslim alabilirsiniz. Hiçbir evrak eksiği yok. Gel şimdi buraya. Az önce de belirttiğim gibi burada L şeklinde bir bahçe peyzaj alanımız var. Villamızın ana giriş kapısı burada. Burası da alanımız. Yine ana giriş kapısında çok güzel, çok şık bir güneş kırıcımız mevcut. Burada da yine led aydınlatmalar olarak elmas kesim avizeler tercih edilmiş. Şimdi hep beraber dilerseniz villamızın içine geçelim. Onu yapmadan önce şuradaki klima çıkışlarını, merkezi klima çıkışlarını da göster. Merkezi kamera sistemi, merkezi uydu sistemi, kat kalorifer sistemimiz de faal. Seni şöyle bu güzel villanın bir de salonuna ya da ara odana, koridoruna alayım. Gel içeri, ben kapıyı kapatacağım. Senden şu mutfağın kapısından çekmeni istiyorum. Tam şuradaki şuraya geç. Biraz arkaya teşekkür ettim. Şimdi burası merdiven altındaki boş alanımız. Burayı aslında daha önceki videolarımda izlediyseniz hep şunu demişimdir. Merdiven altını dolapla kapatır. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi burada bir vestiyer alanımız var. Çok şık düşünülmüş, çok güzel yapılmış bir vestiyer alanımız. Yine aynı şekilde ahşap renginden antrasit gri renkte tercih edilmiş. Cam ve ahşapın uyumu diyebilirim. Burada yine bir ayakkabılık olarak düşünebileceğiniz bir dolabınız daha mevcut. Yine burada da bir dolabımız mevcut. Burası da binanın merkezi kamera sisteminin konulduğu yer. Dilerseniz bu alanı daha da kapatabilirsiniz. Şu tarafa geç bir, şu merdiven, şu koridoru bir çek önce. Binamız akıllı sistemi. Yani eve giriş yaptığınız zaman tek tuşla evin içine girebilirsiniz ve tek tuşla evden çıkış yapabilirsiniz. Alt katta odamız. Önce şu banyo WC'yi ortak kullanım banyoyu bir göster. Ondan sonra da alt kattaki odaya geçelim. Yine koridorumuza aydınlatma olarak led aydınlatma ve elmas kesim avizeler tercih edilmiş. Bu da beyaza daha da bir şıklık katmış. Hemen sol tarafında alt katta çok geniş, yaklaşık olarak 10 metrekarelik bir yatak odamız mevcut. Yine otomatik panjurlarımız faal bir şekilde çalışıyor. Yine iki aşamalı açılıp sürgülü kapılarımız var. Buradan da dilerseniz bahçeye çıkış yapabilirsiniz.
Binamızın içinde, evin içine girdiniz. Siz merkezi akıllı sistemde binaya giriş yaptınız. Bütün panjurlar açıldı ama tek tek de kapatmak istiyorsunuz. Onları da yine buradan tek tek kapatıp açabilirsiniz düğmelerden. Burada yatak başlığınızın geleceği alanı varsayarsak buraya çok şık iki tane ampul konulmuş. Buraya komodin koyabilir. Yine buraya merkezi uydu sistemine televizyonunuzu koyup burada yine akşamın yorgunluğunu atabilirsiniz. Alt katta oda Didim'de çok aranan bir şey. Şayet aile bireylerinizden birinin özel bir durumu varsa ve bakmakla yükümlü olduğumuz, kesinlikle bakmamız gereken aile büyüklerimiz varsa onlara çok rahat bir şekilde burada üst kata çıkmadan yatabilirler, kişisel ihtiyaçlarını görebilirler, yemeklerini yiyebilir, salonda dinlenebilirler diyelim. Şimdi burası villamızın mutfağı, ayrı mutfağı. Çok şık, çok güzel tasarlanmış binada. Yine yangın alarmı, yine otomatik sensörlerimiz, yine tavanda led aydınlatma ve elmas kesim aydınlatmalar kullanılmış. Şu tezgahı bir göstermeni istiyorum. Bu artık yani Didim'de diyelim teknolojinin geldiği tezgah alanında geldiği son nokta diyebiliriz. Yine çimstone, siyah renkte çimstone tercih edilmiş. Yine aynı şekilde çimstone'la burası da mutfağın dolaplarının altı da aynı şekilde kapatılmış. Yine beyaz renk tercih edilmiş. Burası set üstü ocağınızın geleceği an, mutfak dolapları yeterlilikte, yani fazla. Ben 1.77 boyundayım. Benim bile elim zor yetişiyor. Umarım burayı alan hanımefendinin boyu benim boyumdan uzundur. Aksi halde elinin yetişmesi biraz zor olur. Burası mikrodalga evimiz. Yine aynı şekilde bulaşık makinamızın yeri ve buzdolabımız yerinin yeri. Burada da çok şık duran aslında pencere ve pencereden yapılmış kapaklı dolabımız var. Burası da yine aynı şekilde duruyor. Mutfağımızın kapısı sürgülü kapı. Bu şekilde kapatabilirsiniz kapınızı da. Yani kapıyı içe doğru açmanıza gerek yok diyebilirim. Şimdi villanın salonuna geçelim. Çok şık, çok geniş, çok ferah ve çok büyük bir salondayız. Salonumuzun tam ortasında çok şık bir avize konulmuş. Yine asma tavanımızda led aydınlatmalar yeşil ve beyaz renkte dönülmüş. Tahmini olarak söylemek gerekirse aşağı yukarı 35 metrekare genişliğinde bir salondayız. Yine burada aynalı bir adet dolabımız konulmuş. Buraya dilerseniz kitap veyahut burada geçirdiğiniz güzel anların fotoğraflarını koyabilirsiniz. Burası TV ünitemizin geleceği alan. Çok güzel bir ahşap rengimiz var yine. Beyaz ve gri'nin uyumu yine ahşap renkten bu arada burada bir adet kitaplık diyebileceğimiz, yine bunun da aydınlatmalarını değiştirebildiğiniz kumandası mevcut. Merkezi kart kalorifer sistemi, merkezi uydu sistemi hepsi faal bir şekilde çalışıyor.
Villamızın havuz alanına geçmek için dilerseniz bir sürgülü kapıyı da kullanabilirsiniz. Havuz başına geçebileceğiniz çok büyük, çok ferah bir sürgülü kapımız da var. Evin içinin aydınlık olmasını sağlıyor. Yine buradan dilerseniz veranda alanına çıkış yapabileceğiniz bir adet sürgülü kapınız daha var. Salonumuzun kapısı iki aşamalı açılır yapılmış. Bu da içeriye eşya taşıdığınız zaman daha rahat bir şekilde taşıyabilin diye. Yani içeriye koltuk takımı veyahut gümüşlük tarzı hacim olarak büyük eşyalarınız varsa bu kapıdan çok rahat bir şekilde içeriye taşıyabilirsiniz. Şimdi hep beraber villamızın üst katına, totalde iki katlı bir villa. 310 metrekare arsa üzerinde 4+1 ayrı mutfak, alt katta yatak odası, bir adet ortak kullanım banyo WC, müstakil havuzlu, kapalı otoparklı bir villa tanıtıyoruz. Şimdi üst katımıza çıkalım. Burada yine CNC kesim camlarımız, yani merdiven korkuluklarımız yine CNC kesim camlardan tercih edilmiş. Merdiven kovamızdan adım attığınızdan itibaren sensörler faal bir şekilde aydınlık yapıyor. Bu da gece lambaları yakmadan da aynı şekilde merdiven kovasına daha rahat bir şekilde kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Seni şöyle yanıma alayım. Tam şurada durmanı senden rica ediyorum. Şu merdiven kovasındaki genişliğini çek. Yine tavanda elmas kesim led aydınlatmalar kullanılmış. Burada çok şık bir avizemiz var. İki aşamalı, biri sabit, biri açılır bir pencere konmuş. Bu da yine içerinin aydınlık olmasını sağlıyor. Yine binanın merdiven kovasına, odalara eşya dağıtabileceğiniz çok geniş bir alan var burada. Bu tarafta hemen bir adet banyo WC'miz var. Şurayı bir göster istersen. Şöyle şu tarafa duşakabine doğru git. Ben geri kalanı tanıtacağım. Burada bir adet çok şık kristal Hilton banyo kullanılmış. Burası çamaşır makinenizin geleceği alan, kurutma makinenizin geleceği alan. Yine çok şık havlu panko, havlularınızı koyabileceğiniz 1, 2, 3, 4, 5, 6 gözeli bir dolap yapılmış. Burada yine aşağıya malzeme, temizlik malzemelerinizi koyabileceğiniz bir alan. İki aşamalı açılır bir adet banyo ve ortak kullanım alanımız var. Hemen sol tarafında aşağı yukarı 13-14 metrekare büyüklüğünde çok ferah bir odadayız. Dilerseniz yatak odası yapabilir, oturma odası yapabilir, misafir odası yapabilir, çocuk odası yapabilirsin. Gerçekten hangi amaç için kullanırsanız kullanın, bu genişlik bence çok ideal. Yine bu taraftan villamızın otopark alanına bakan bir adet sürgülü penceremiz, iki aşamalı açık sürgülü penceremiz mevcut. Yine tavanlarımızda elmas kesim led aydınlatmalar ve yine ledlerimizle donatılmış. Yine yatak başlığımızın geleceği alanı varsayarsak ki büyük ihtimalle öyle olacak. Komodin başlığının geleceği alan tam karşınızda merkezi uydu sistemi koyup televizyon izleyebileceğiniz bir alan var. Yerler 60'a 120 seramikten yapılmış. Kapılarımız lakeden yapılmış. Yine burada küçük bir Fransız balkonumuz var. Kapı kollarımız yine gümüş renkten tercih edilmiş.
Şimdi hep beraber bu taraftaki bir diğer odamızı gezelim. Burası da yine az önce tanıttığım odayla aynı büyüklükte bir yer. Yine buradan balkon alanına çıkabileceğiniz iki aşamalı açılır sürgülü kapımıza buradan da balkona çıkabilir. Yine bu tarafından da iki aşamalı sürgülü açılır kapı var. Buradan da yine otopark alanını ve havuz alanına bakıp izleyebilirsiniz diyebileyim. Burası da yine tavanda elmas kesim avizeler kullanılmış. Yine şık bir led aydınlatmalı. Yine yatak başlığınızın geleceği alan yine iki adet çok şık aplik kullanılmış. Burası merkezi klima sistemini montaj edeceğiniz yer. Yani klimanızı getirip sadece buraya montaj etmeniz kalıyor. Evin içinde herhangi bir klima ünitesi çıkışı için kırıp dökme yapmanıza gerek yok. Her şey faal bir şekilde düşünmüş. Size sadece montajı kalıyor. Yine merkezi kart kalorifer sistemimiz de burada kurulu. Şayet doğalgaz geldiği zaman dışarıdan sadece ana hat girişi yapılacak. Harici hiçbir kırıp dökme yapmanıza gerek yok. Bu da binamızın yangın ve alarm sensörü. Bu da faal bir şekilde çalışıyor. Hiçbir eksiği yok. Binaya giriş yaptığınız an itibariyle devre dışı kalıyor. Binadan çıktığınız an itibariyle de devrede. Dilerseniz evin içinde otururken de telefonda bunu yine devreye alabilirsiniz diyelim. Şimdi gelelim ebeveyn banyolu son yatak odamıza. İçeri girer girmez senden rica ediyorum hemen bana göre sağ taraftaki ebeveyn banyosunu bir göster. Burası villamızın son odası. Ebeveyn banyolu yatak odamız yaklaşık 15 metrekare büyüklüğünde. Şu köşeye geç, ben de şu villanın odanın bu köşesindeyim. Gerçekten çok geniş ve çok ferah. Buradan havuz tarafına bakabileceğiniz küçük bir Fransız balkon ve iki aşamalı açılır bir sürgülü kapımız var. Odanın içinin aydınlık kalabilmesi için de her iki duvarında da sürgülü kapı açılır pencere konulmuş. Yine buradan da dilerseniz balkona çıkabilirsiniz. Seni şöyle bir alayım ben istersen. Yine yatak başlığınızın geleceği alan burası. Yani bu odanın içine geldiğiniz zaman ben dolabımı nereye koyabileceğim diye düşünmenizin bir manası yok. Buraya dilediğiniz şekilde eşyalarınızı sığdırabileceğiniz büyüklükte. Yine merkezi klima sistemimiz, yine iki adet yatak başlığında bulunan iki adet apliğimiz çok şık duruyor. Burada yine komodinlerinizin geleceği alan. Yine burada da dilerseniz telefonlarınızı şarj edebileceğiniz yine priz çıkışlarımız da burada mevcut. Yine kapı lakkeden yapılmış. Dilerseniz binadaki merkezi kullanmadan da yine kumandayla otomatik panjurlarınızı kullanabilirsiniz. Şimdi hep beraber buranın bir balkonuna, daha doğrusu terasına çıkalım. Terasımız L şeklinde yapılmış. Hem bu yatak odasından terasa çıkabiliyorsunuz, hem de ebeveyn banyolu yatak odasından terasa çıkabiliyorsunuz.
Villamız gerçekten bence bir mimari harikası. Çok şık yapılmış. Yine terasta, duvarlarda dört taraflı yanan aplikler kullanılmış. Yine aydınlatma olarak da yine küre aplikler kullanılmış. Buradan hem havuz başına bakabilirsiniz, havuz tarafına görebilirsiniz. Yol cephemizin bir yol cephemiz burası. Senden şöyle göstermeni istiyorum. Tam köşe konumdayız. Bir diğer cephemiz de hemen şurası. Şu an Efeler'in merkezindeyiz. Efeler merkeze yalnızca 600 metre mesafedeyiz. En yakın kurumsal markete ise sadece mesafemiz 250 metre diyelim. Çamlık 3. Koy sahile 2 kilometre mesafedeyiz. Sağtur plajına da 2 kilometre mesafedeyiz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere 310 metrekare arsa üzerine 4+1 ayrı mutfak, alt katta odası, banyo WC'si bulunan tam müstakil şerefiyeli bir villa tanıttık. Bizleri beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.